Tanıyanlar vardır mutlaka beni. Abu hayat içtim kaldım ben diri. Buldum hiç bitmeyen aşk ile sevgi. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Buldum hiç bitmeyen aşk ile sevgi. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Hakka kavuştum sanmayın ölürüm. Şeş cihette vecihullah'ı görürüm. Allah Muhammed'le durur yürürüm. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Allah Muhammed'le durur yürürüm. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Geziyorum şimdi ilim şehrini. Duyan vardır mutlak benim sesimi. Yaşıyorum daim tevhid zevkini. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Yaşıyorum daim tevhid zevkini. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni.
Sanmayın ki beni solar kururum. Veli nebilerle haşır olurum. Hakkın huzurunda daim dururum. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Hakkın huzurunda daim dururum. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Kevserdir daima içtiğim suyum. Sevinir şad olur hep latif ruhum. Ebediyen parlar sönmez hiç nurum. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Hayalden evhamdan öteye geçtim. Gece gündüz mana hikmetler dedim. Beni sevenlerin gönlüne girdim. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Beni sevenlerin gönlüne girdim. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni.
Kurtuldum maziatinin derdinden. Sevdiğimin hep tutarım elinden. Konuşurum kul Erdinç'in dilinden. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Konuşurum kul Erdinç'in dilinden. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Ölmedim ölmem de ara bul beni. Hu.